Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle yorumlarınızı okuyorum. Di, dinli. Ne diyorum ben? Acıdı ya. Uf. Neyse, neyse, her neyse, her neyse. Evet, yorumlarınızı okuyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Okuyorum. Dıt. Evet. Tekrar alalım o sahneyi. Dıt. Her neyse, yorumlarınızı okumaya başlayabiliriz. Yorumlarınızı okuyoruz. Evet, bir dakika bekleyin. Evet, kanala geldik. Burada bir sürü şey var. Evet. Bibi ve Pandanit aldık. Bunda yorumlar kapalı. Neden kapalı hiç bilmiyorum. Ses de kapalı değil mi? Ses kapalı olsun, yorumlar kapalı olmasın. Evet. Burada ne var? Abi adam kim bilir ne kadar çıldırmıştır. Pro Pikachu. Vay be, Pikachu gibisin. YouTuber. Aynen, YouTuber'ım yazmış. Tomar yedi yüz elli üç. Ya herkes Brawl Stars'ta bu ismi koyuyor ya, anlamadım. Colgate demiş ki Noob yazmışım. dört dört elli beşte noob demişim, evet. Bayağı sinirlenmişim. Adam Surge çıkarmış, üstüne bir de yirmi dörtlik kale. Evet. Ne olmuş ya? Ne olmuş? Sen de çıkar. Oyuna para yatır. Ne yap? Ne yap? Ne yap? Git YouTube'a para kazan. Mesela ben ne kazanıyorum YouTube'da? Ne? Ne kazanıyorum ya? Evet. Social Blade'e bak. Geldik, bakıyoruz. Saat Reis. Evet. Son otuz gündeki aboneler falan filan. Bakalım tahmini aylık kazançlar. Ne ya? Orayı görmediniz siz. Neyse, zaten önemli bir şey değil. yirmi dokuz sent ila beş Amerikan doları tahmin tahmini aylık kazançlarım, evet, yirmi dokuz sent ve beş Amerikan doları arası. Yani beş dolar. Dolar ne kadar biliyorsunuzdur herhalde. Dolar. Yani beş do, yani bir dolar yedi buçuksa beş dolar ne kadardır? Oho. Tahmini yıllık kazançlar. Bir yılda dört lir, dört ila elli yedi lira arası bir para kazanıyormuş. Ama daha ben bankaya yatırmadığım için ne yapacağız? Daha parayı alamıyoruz. Neden? Çünkü daha bankaya bağlamadım. Bankaya bağlıyorum. Google AdSense falan varmış. İnternetten baktım. Öyle oluyormuş.
Babamın bankasına yatıracağız. Oradan alacağız parayı. Ne olacak? Kendim banka nasıl yap- yapayım mı? Nasıl alayım? Bir sekiz yıl bekleyeyim mi? beş, beş dolar o zaman ne kadar olur? yüz lira olur mu? İnşallah olur. Yükselir mi dolar? Yükselirse ben sekiz yıl sonra... Konu nereye gidiyor ya? Ben şu an onum. on bir sayılır. yedi yıl sonra on sekiz olurum. Al sana parayı çek. <laughs> sekiz yıl yirmi dokuz sent için sekiz yıl bekleyen adam. Evet. Evet. Neyse. Boş ver. Her neyse devam edelim. Dolandırıcı ifşalındaydım en son. Şimdi yeni mega kutu. Evet. Yorumlar. Dislike atan adam değildir. Bunu sabitledim aga ya. Adamsın lan. Adamsın. Şu adama abone olsam lan. Olayım lan. Oldum lan. Video çekmiyor galiba. O aynen abone, hiç abonesi olmadı. Yok. Ondan belli biraz. Game Lord'un yeni kanalı, ben, ben Game Lord olduğunu kanıtladım. İlk videosu burada vallahi. Like atmış mıyım? Attım aynen. Siz de like atın. Game Lord'un yeni kanalı bu. Game Lord'u bilirsiniz, benim kankam. Neyse yine mega kutu videosu gitti bu. Onu şey yaptık. Evet. kırk aboneye özel video. Evet. Müziğini dinlemek isteyen var mı? Evet. Müziğini dinlemek isteyen var mı? Yalnız bir şey diyeceğim. Şu kend, şu bana, şu sevinen bana bak. Kafam balon olmuş, sandalye birbirlerine yapışmamış, bilgisayarın mouse'u klavyesi gitmiş, masaya mummuş. O kadar sevinmişim ki makarna hiç kaslı olmayan kollarımla bir tane bilgisayar geçirmişim. Ne olmuş, bilgisayarın üstü yamulmuş, tövbe bismillah. Ne oluyor, her tarafı bembeyaz yapmışım sevincinden. Ne yapıyorum ben, ne yapıyorum, mesaj da geliyor. Neyse, yani bunun müziği kısacası nasıl? Evet. Ben yaparsam o bülbül sesimle bunun müziğini aynısını yapayım. Evet. Gördüğünüz gibi.
Her neyse. Hangi videoda kalmıştık? Yine mega kutu açtık. Ve karakter çıktı mı? Evet. Birinci Yusuf ne yaptı? Şuraya yedi yazdırdı. Leon editledi. Ve hiçbir şey çıkmadı. Evet. YouTube bana telif atma atma. Yok yok atma atma. Kimse yorum yapmamış zaten. <laughs> Son iki saniyede gol attım. Bu arada bu gerçek. İki yorum diyor yalnız şurada. Burada hiç yorum yok. Bu nasıl iş? Anlamadım. Hiçbir şey yok burada. Tamam gidelim. Gidelim, çaktırmayın, bir şey yoktu. YouTube bize eklemiyor. Videonu izledim, efsane olmuş. Like attım. Yeni videomu beklerim. Like'ını ve yorumunu alırım. Like'ını değil o kardeş, like'ını. Öf. Ama abone olmayı unutmuşum kardeş. Çok çok özür dilerim beni izliyorsan. Çok çok özür dilerim. Abone olacaktım, unuttum. Evet, şu anda videoda gözünün önünde abone oluyorum. Çok çok ama çok özür dilerim. Neyse. Edgar'ın hayat hikayesi bilmem ne. Oo. Abonen kaç? dört bin dokuz. Social Blade. Yani bakacağım bildiğin bu ne? Oho. Pro gibi oynamaya geçelim. Evet, çok pro gibi oynuyorum. En son yüklediğim videoda benim ne kadar pro gibi oynadığımı görmüşsünüzdür.
Girdim.
İsterseniz tekrar izleyelim. Ne diyorum lan ben? Kapat videoyu kardeş, kapat. Evet, gördünüz. Yalnız ben hangi videoda kalmıştım unuttum. Neyse, son iki saniyede gol attım, yapmıştık ya onu. Pro gibi oynamakta kalmıştık aynen. Bunu kalmıştık. Videonu ben ha bunu okumuştuk, pardon. Tekrar okuyayım mı? Siz, siz geri sararsınız eğer isterseniz. Pro gibi oynamak iki. Kanka Discord'a neden girmiyorsun? Kanka ben Arda. Y T Gamer ya bu, hatırladım lan. Kafamıza.
Lan Y T Gamer. Şu anda beni izliyorsan kanka. Y T Gamer Discord'dansın. Seni hatırlıyorum. Discord şifremi unuttum. Evet. Evet. Unuttum. Nasıl unuttum ben de bilmiyorum. Giriyorum giriyorum olmuyor. Unuttum galiba ya da ne olmuş. Bilmiyorum bilmiyorum. Hacklediler. Ulan. Bilmiyorum. Neyse Y T Gamer. Pro gibi oyun. Ah. Çok pro. Kale coşuyor. Coştu coştu. Amma da coşuyor. Kimse de izlemiyor. Kaleyi baya yapıyoruz. Evet. İzleyen yok. Aa, bunda yorum var. Noob dayı ilk ilk yorum harbiden. Hı. Neyse. Neyse bunda bir şey yok. iki bin kupa olmamıza az kaldı. Bunu da okuyayım yeterli. Bir yorum. Abone olup bildirimleri açın ve like atın arkadaşlar. Deniz Gaming beş yıl önce katılmış. Hmm. Güzel. Ne de? Neyse. Bu kadar arılığı yeterli. Eğer siz de videoya çıkmak istiyorsanız like atıp abone olun ve güzel bir yorum yapın. Bakın videoya çıkmazsınız he. Bakın videoya çıkmak istiyorsanız like atıp abone olacaksınız. Ne olur. Hiç artmıyoruz ya. Social Blade'e bütün gün bakıyorum abone sayılarına. Öyle duruyor ya. Duruyor. Bir hareket olacaksa da anca azalıyor ya. Vallahi. Yalnız şu an ciddi konuşacağım. Ciddi. Evet ciddiyim. Adam olun lan. elli abone için herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Bir altmış olalım, yetmiş olalım, yüz olalım. yüz olduğumuzda yüz aboneye özel bir video çekeceğim. Arkadaşlar. yüz abone olalım. Bir güzel bir video çekerim. yüz aboneye özel video. Evet. yüz abone olur muyuz? Hadi be. Hadi gösterin kendinizi. Hadi videoyu da çıkarıyorum sizi ne güzel. Neyse. Görüşürüz. Bay bay. Daha ne diyeyim? Video on bir dakika oldu ya. on dakikayı geçti. Hadi bay bay.